Evet, kaçır bakalım Deniz, şimdi bekle. Parmağına değdir anneciğim. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Mikroplar nasıl kaçtı? Şimdi Deniz'inki de kaçtı. Gördünüz mü? Ellerimizi yıkamanın ne kadar önemli olduğunu, değil mi?
Bakın ellerime. Evet.
Bütün mikroplar ellerimizi yıkadığımızda böyle kaçıyor. O zaman bir ellerimizi yıkayalım mı?
Bitti mi?
yirmi saniye kuralıyla.
Evet. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mikrop deneyi yapacağız.
Evet. Tabağımızda suyumuz var.
Su. Evet.
Karabiberimiz var.
Ama ağlamazsınız arkadaşlar.
Evet.
Karabiber ne oluyor şimdi?
Mikrop.
Evet.
Mikrop oluyor değil mi?
O zaman mikropları suyun içine dökelim bakalım.
Evet. Bakın. Arkadaşlar ben döktüm.
Evet, Alya'nın mikroplarını az, az sonra sabunla kovacağız, değil mi?
Arkadaşlar ondan sonra sabunu parmağımıza koyacağız. Şöyle yapacağız. Koyacağız, mikroplar uzaklaşacak.
Evet.
Birazını dök. Yeter mi? Biraz daha dök.
Evet.
Benimkiyle eşit olsun.
Evet, şimdi sabunu parmağına değdir.
Elimi şöyle. Şöyle yayayım.
Şimdi evet, kaçır bakalım Deniz, şimdi bekle. Parmağına değdir anneciğim. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Mikroplar nasıl kaçtı? Şimdi Deniz'inki de kaçtı. Gördünüz mü? Ellerimizi yıkamanın ne kadar önemli olduğunu, değil mi?
Bakın ellerime. Evet.
Bütün mikroplar ellerimizi yıkadığımızda böyle kaçıyor. O zaman bir ellerimizi yıkayalım mı?
Bitti mi?
yirmi saniye kuralıyla.
Evet. Evet. yirmi saniye.
Evet. yirmi saniye değil mi? Evet, sayalım bakalım.
İyice parmaklarımızın arasını yıkıyoruz, ovuyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Aferin size. Evet, ellerimizi yıkadık.
Evet.
Virüslerden korunmamız için, değil mi?
Korunmamız da için ellerimizi elimizi yıkamamız lazım.
yirmi saniye boyunca ellerimizi. Evet, aferin size.
Ve ve
Evinizde kolonya veya dezenfektan
Dezenfektan bulunduracağız, değil
dezenfektan.
bulunuyorsa onlar da
mi?
Evet. Arkadaşlar
Evet.
kullanıyoruz.
bizde var kolonya. Dezenfektan da var.
Dezenfektanımız da var.
Kolonyamız da var.
Evet, dışarıda çıkmıyoruz.
Benim bir tane var. Okula da götürüyorum.
Evet, bu bilgileri bizimle paylaştığınız için teşekkür ederim.
Bay bay.
Görüşürüz.